Frozen nasıl bir ve üç yediniz ama siz ha?
Bir vurun oğlum. Şampiyonlar Ligi.
Yarın okula gitmiyor musun?
Abi yayında her şeyi görüyoruz ya, merak etme.
Yayında gördün zaten bir ve üç çocuk.
Beyler.
Haydi haydi oyna, haydi oyna.
Bir şey söyleyeyim bu arada. Bu arada e, V S'de fakir alır hocam.
Kime?
Ben fakir. fakir.
Kime?
Ben Frozen'ı yendim hocam V S'de.
Kim?
Ben, ben,
Ben herkes
Ben sana ciddi oynamadım, ekibi aldı.
Bu arada, e, bu arada, bu arada V S atarsak ben Speed'den yeneyim. Speed saplar hocam.
Aha aha aha. Herkes zombi ya, zombi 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 insan vuruyor, zombi oluyor. Çok iyi bu.
Hareket edemiyorum.
Abi bu ne?
Zombi zombi kim?
Ee,
Hareket edemiyorum.
Kesin zombi.
Hayır vallahi ben değilim.
Birine vur.
Ne icadını? Ne yapıyorsun? Aa zombi ölüyor abi sonra. elli saniyesi var, o değiştirecek.
Evet.
Gelmesene lan.
Kaç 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 ölüyor.
Abi ben hareket edemiyorum ya.
Oğlum kim zombi lan bizde?
Faker. Faker öldü bu arada.
Abi Faker gel, fakir gel.
Ya.
Fakir ver, ver bana ver. Ver bana ver, ver bana, ver bana.
Vuruş şeyi de yok. Direkt tuş yok.
Mal öldün. Ve son saniye bir. Bir de böyle.
Zombi demiyoruz.
Vurmayın.
Zombiye meydan dayağı.
Filmlerinde
Zombiye meydan dayağı arkadaşlar.
Zombiye kükreyeceğim.
Zombiye saplıyoruz.
Oğlum bir de son saniye vuruyormuş, ben kaçıyorum hele.
Ben, ben de kaçıyorum.
Korkma oğlum, korkma. Korkma, korkma.
Şaka yaptım al, vurdum al.
He.
Aa öldü. Faker öldü sana.
Ben, ben zombi oldum.
Hareket edemiyorum ya, çok saçma.
Ben Emre abi.
Şimdi kim?
Aa, ben zombi oldum.
Abi yürü işine, işine bak, işine bak Emre abi yürü.
Abi eğlenceli mi atmış?
Oğlum korkuyorum korkuyorum.
Güzel mod, eğlenceli bir mod, eğlenceli.
Kim kim şey?
Bana gel. Bana gelme, bana
Ama ben oynayamıyorum işte.
Kim zombi?
Abi bu ne amınıyım, bok gibi bu.
Zombi sen misin yoksa?
Evet.
Ölme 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 ölme.
Tipe bak. Gel kardeşim.
Lan, Gel buraya zombi.
Maymuna, Maymuna bak. Ama maymuna bak.
Zombi hadi oğlum vur bir tane.
Hadi eşek.
Gelmesene lan.
Oğlum vurdurmayın vurdurmayın.
Hoş köpek.
Elesin.
Aa.
Aa.
Aa, aa yumruk atabiliyor muyuz?
Ben verdim abi, verdim.
Kaç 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 kaç. Yemeyin yemeyin.
Kim zombi lan?
Ama öldü.
Ah.
Ama öldü.
Ölmedi.
Bir saniye.
Ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim. Anam.
Ha? Aa Emre abi gidiyor. Yok hocam bitti maçı, aldılar. Aa switch.
Ananı s**eyim.
Oy.
Son anda attım.
Son,
Son anda attım. Son anda attım.
Ben Master'a güveniyorum. Master'a güveniyorum.
Tabii tabii güvenin oğlum. Bana güvenince hayat.
Ben çıktım ya.
Abo. Abo gelme bana gelme bana gelme.
Hadi görüşürüz şeyciğim.
Vurdun mu?
Görüşürüz.
Kim zombi?
Eşek, eşek beni kovalıyor bir eşek.
İyi oyunlar.
Kim zombi?
Bilmiyorum.
Aa
Kaç.
Sen çıkarmıyor biz gider.
Yok ki.
Kaç kaç kaç. Lan çok hızlı çok hızlı.
Aa zombi yavaşlattı.
Başım dönüyor.
Mobilde kontrol etmesi çok zor abi.
Lan düllüğünü.
Sibel yine mi sen? Yo.
Vur vur. Osman gel onlar.
Yok abi ben öldüm.
Onlar Osman gel.
Veyox mu? Yo Veyox değil.
Aha vurdum beni. Kaç.
Şu an Emre abi oldu. Emre abi oldu. Emre abi.
Ben buradayım oğlum. Oğlum bu zombi kim lan?
Speed oldu, speed oldu. Abi şu an speed'de, şu an speed.
Ama o geliyor. Ay speed patladı.
Speed ne yapıyor Speed?
Bir şey diyeyim, siz ne yapıyorsunuz? Film mi izliyorsunuz?
Niye geldik buraya ya? Yerimiz de çok iyi ha. Protokol almışsın, aferin.
Ya Emre abi ya. Ne yapıyorsun ya?
Speed'den çıktı. Speed'den çıktı.
Bana vuran gaydir. Bana vuran gaydir.
Lan oğlum lan lan son saniye lan ama.
Son saniye.
Lan Osman mı gitti? Suriyeli elendi.
Öldü.
Ya ecdat.
Onu verecek
Kim oldu? Kim oldu?
Osman.
Bilmiyorum.
Frozen Frozen Frozen.
Mami mi oldu?
Abi.
Mami oldu.
Abi mama abi zaten yakışıyor bu spor abi sana, siktir et vur tut gel.
Gel dayı, gel. Adamın götünden oraya küçük.
Gelme gelme mama abi gelme.
Aslan abim ya.
Alev fışkırıyor adamlar.
Götü, yan, götü yanıyor.
Mama abi göt alev atıyor abi senin göt.
Gel hele sen buraya aslanım.
Abi mama abi o göt abdest tutmaz abi sana söyleyeyim.
Emre abi. Aslanımı çağırıyor.
Abi bana geliyor. Abi siz ne yapıyorsunuz? Ben de size getireyim dedim.
Hayır hayır hayır.
Aa. Gel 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 gel. Gel buraya gel gel buraya gel buraya.
Gelme.
Al-
Gelme, gelme.
Gelmesene lan.
Hayır.
sekiz, yedi,
Bana vuran, bana vuran gaydir. Bana vuran gaydir.
Hayır.
Gitti gitti.
Oha! Son saniye.
Mama abi ya da aşağı yat.
Mama Mama abi, Mama abi nasıl öldün abi sen?
Mama abi ya da aşağı.
Ben Frozen'a güveniyorum.
Son saniye vurdu beni. Son saniye.
Mama abi ya da aşağı yok. Mama abi yat. Mama abi mama.
Frozen'a güveniyorum.
Aa, Emre abi. Emre abi Emre abi. Emre abi geliyor.
Beyler Emre abi göt atıyor bu arada beyler, dikkat edin.
Ana. Kaç kaç kaç.
Emre abinin göte bak, alevli alevli amına koyayım. Böyle göt olmaz olsun.
Oğlum arkamdan geliyorlar. Aa. Simit Simit gitti.
Beni kovalamış.
Simit gitti bu arada.
Emre abi kovalıyor. Emre, Emre abi Emre abiye bakıyor.
Oğlum Emre abi.
Güzelmiş ama.
Emre abi. Ben iki defa kurtardım ha. Paçayı. <laughs> Son saniyede.
Emre abi
Pro kim? Frozen önüme mi geldi?
Frozen. Aa Emre abi kovalıyor da.
Ya oğlum nasıl ya?
on saniye beyler, dayanırsanız Emre abi gider.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Emre hayvan gibi gireyim ha, baksana o çocuğa vereceğim zombi demedi. Bak.
Gel.
Aa simit gitti. Allah. Ben iki defa kurtuldum. Bana bakmayın.
Bir şey diyeceğim, sizden ikiniz biri olacak ha. İkinizden biri olacak.
Aa Emre abi.
Ya nasıl?
Emre abi.
Önceki maçta bendim.
Bekle, bekle, Bekle bekle.
Emre abi abi senin göt alev atıyor abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Lan nasıl?
Ay.
Güzel. Pro güzel tuttu.
Ne oluyor lan? Yanıyorsun Fuat abi.
Öldü öldü, o hangar içinde bir şeyler yaşanacak.
<laughs> Yaşandı bile.
Şimdi Emre abi verdi oğlum enfeksiyonu.
Ama sana tecavüz etmişler.
Yok abi.
Valla yediyor. Yedi bir tanesi yedi mutlaka.
Emre abi alevli.
Aa Froz'da şu an. Froz örümcek ağı oldu.
Bu yedin oğlum.
Frozen alevleniyor, alev alıyor.
Osman sen öldün mü?
O
Oy.
Ay son
Gelmesene lan.
Aha. Aha verdi. Emre. Abi Emre gitti herhalde.
Emre gitti gitti Emre gitti.
Gitmedi, bir tane geçirecek.
Göt alev
Bir tane geçirebilirse geçirir.
Gitti abi, gitti.
Ay,
Ya.
Frozen.
Var da e, e, Emre abi sende olacak abi. Koş.
Yan yana durun. Yan yana durun.
Hayır bende olacak. Gel Emre abi buraya. Hayır ya.
Aa Emre abi.
Bekle son saniye vereceğim abi bekleyin.
Göt alev atıyor.
Aa, adam mantıklı oğlum son saniye.
Son saniye veremezsin bence.
Veririm. Yanında gezersem.
Emre abi ne
Alev atıyor.
Emre abi yanıyorsun abi.
Emre abi kaçmana gerek yok. Adam diyor son saniye vereceğim diyor. Son on saniye kala kaç. Hey bak. Aa, ama ya Emre abi yarım saat koşuyor amına koyayım.
Yapıyor mu?
Ne gerek var? O bu arada mantıklı hareket oğlum.
on beş saniye kala verirsen olacak.
E, oğlum koşar Emre abi koşar.
Ee, vurdu.
Tamam abi yirmi saniye sen verme, on saniye kala sen ver. Ne vurma abi. Be, zaten beş saniye süre bekletiyor. Dibinde gez.
Hayır ya ben niye
Abi on saniye kala vur. on saniye kala geçir abi. Bekle bekle daha değil. Geçir abi. Kaç abi Allah'a emanet. Kaç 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 kaç.
Aa yedi ki Emre abi değildi. Emre abi değildi. Emre, Emre abi yedi bu arada.
Emre abi yedi.
Hayır.
Yok. Bak bak helalsin abi. Çok iyi. Helalsin.
Hadi bir daha oynayalım.
Kazanan oyuncuyu tebrik ediyoruz.
Ne oluyor?
Ben dedim bu arada oğlum Emre abinin yaptığı mantıklı. Son saniye vermiş.
Bir daha koysanıza başka bir şey bulun ya, güzelmiş bu.
Güzeldi ya.
Abi abi seni güzel yedim bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Mama abi.
Bir sahne var.
Valla son dakika yedim ben de.
Bir şey diyeceğim. Bir sahne var. Beni kovalıyor, siz izliyorsunuz.